Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. İsa'ya iman ettim, şimdi ne olacak? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Tebrikler, hayatınızı değiştirecek bir karar verdiniz. Belki de şimdi ne olacak? Tanrı'yla yolculuğuma nasıl başlayabilirim diye soruyorsunuzdur. Bu 5 adım size kutsal kitaptan yol gösterecektir. Bir kurtuluşu anladığınızdan emin olun. 1. Yuhanna 5:13 bize şöyle der. Tanrı oğlunun adına iman eden sizlere sonsuz yaşama sahip olduğunuzu bilesiniz diye bunları yazdım. Tanrı kurtuluşu anlamamızı ister. Tanrı kurtulmuş olduğumuzu kesinlikle bildiğimiz konusunda güvenceye sahip olmamızı ister. Şimdi kurtuluşun ana noktalarının üzerinden kısaca geçelim. Hepimiz günah işledik. Hepimiz Tanrı'yı hoşnut etmeyen şeyler yaptık. Günahımız yüzünden sonsuza dek Tanrı'dan ayrı kalmakla cezalandırılmayı hak ediyoruz. İsa günahlarımızın cezasını ödemek için çarmıhta öldü. İsa, hak ettiğimiz cezayı kendi üzerine alarak bizim yerimize öldü. Onun ölümden dirilmesi, İsa'nın ölümünün günahlarımızın bedelini ödemek için yeterli olduğunu kanıtladı. Tanrı, İsa'nın ölümünün bizim günahlarımızın bedelini ödediğine güvenerek ona iman eden herkese bağışlanma ve kurtuluş bahşeder. İman ettiğimiz anda kutsal ruh içimizde kalıcı olarak yerleşir. Bize sonsuz yaşam güvencesi verir. Bize Tanrı'nın sözünü öğretir ve ona göre yaşamamız için bizi güçlendirir. İşte kurtuluşun mesajı budur. Eğer İsa Mesih'e kurtarıcınız olarak iman ettiyseniz kurtuldunuz demektir. Bütün günahlarınız bağışlanmıştır ve Tanrı sizi hiçbir zaman bırakıp terk etmeyeceğini vaat eder. Kurtuluşunuzun İsa Mesih'te güvende olduğunu unutmayın. Kurtarıcınız olarak sadece İsa'ya iman ediyorsanız sonsuzluğu cennette Tanrı'yla birlikte geçireceğinizden emin olabilirsiniz. 2. Kutsal kitabı öğreten iyi bir kilise bulun. Kiliseyi bir bina olarak düşünmeyin. Kilise insanlardır. İsa Mesih'e iman eden kişilerin birbirleriyle paydaşlık etmeleri çok önemlidir. Kilisenin temel amaçlarından biri budur. Artık İsa Mesih'e iman ettiğinize göre bölgenizde kutsal kitaba inanan bir kilise bulmanızı ve önderle konuşmanızı önemli tavsiye ederiz. Ona İsa Mesih'e olan taze imanınızı bildirin. Kilisenin ikinci bir amacı da kutsal kitabı öğretmektir. Tanrı'nın talimatlarını yaşamınıza nasıl uygulayacağınızı öğrenebilirsiniz. Kutsal kitabı anlama, başarılı ve güçlü bir Hristiyan yaşamı sürmenin anahtarıdır. 2. Timoteos 3, 16-17 şöyle der. Kutsal yazıların tümü Tanrı esinlemesidir ve öğretmek, azarlamak, yola getirmek, doğruluk konusunda eğitmek için yararlıdır. Bunlar sayesinde Tanrı adamı her iyi iş için donatılmış olarak yetkin olur.
Kilisenin üçüncü bir amacı da tapınmadır. Tapınma, yaptığı her şeyden ötürü Tanrı'ya teşekkür etmektir. Tanrı bizi kurtarmıştır. Tanrı bizi sever. Tanrı bizim ihtiyaçlarımızı karşılar. Tanrı bize yol gösterir ve bizi yönlendirir. Ona nasıl olur da teşekkür etmeyiz? Tanrı kutsal, doğru, sevecen, merhametli ve lütuf doludur. Vahiy 4:11 şöyle bildirir. Yüceliği, saygıyı, gücü almaya layıksın. Çünkü her şeyi sen yarattın. Hepsi senin isteğinle yaratılıp var oldu. 3. Her gün Tanrı'ya odaklanmak için zaman ayırın. Her gün Tanrı'ya odaklanarak zaman geçirmek bizim için çok önemlidir. Bazı insanlar buna sessiz zaman adını verir. Başkaları buna adanma zamanı adını verir. Çünkü bu zamanda kendimizi Tanrı'ya adarız. Kimileri sabahları zaman ayırmayı tercih ederken, kimileri de akşamları tercih eder. Bu zamana ne ad verdiğiniz ya da bunu ne zaman yaptığınız önemli değildir. Önemli olan Tanrı'yla düzenli bir şekilde vakit geçirmenizdir. Tanrı'yla olan zamanımızı hangi etkinlikler oluşturur? Dua. Dua basitçe Tanrı'yla konuşmaktır. Endişeleriniz ve sorunlarınız konusunda Tanrı'yla konuşun. Tanrı'dan size bilgelik vermesini ve yol göstermesini isteyin. Tanrı'dan ihtiyaçlarınızı karşılamasını isteyin. Tanrı'ya onu ne kadar çok sevdiğinizi ve onun sizin için yaptıklarını ne kadar takdir ettiğinizi söyleyin. İşte dua budur. Kutsal kitap okumak. Kutsal kitabın size kilisede, pazar okulunda ve veya kutsal kitap derslerinde öğretilmesinin yanı sıra kutsal kitabı kendinizde okumalısınız. Kutsal kitap başarılı bir Hristiyan hayatı yaşayabilmeniz için bilmeniz gereken her şeyi içerir. Bilgece kararlar vermek, Tanrı'nın isteğini bilmek, başkalarına hizmet etmek, ruhsal bakımdan büyümek için Tanrı'nın rehberliğini içerir. Kutsal kitap, Tanrı'nın bize verdiği sözüdür. Kutsal kitap aslında yaşamlarımızı onu hoşnut edip bizi tatmin eden bir şekilde yaşamamız için Tanrı'nın bize verdiği talimat kitabıdır. 4. Size ruhsal açıdan yardım edebilecek insanlarla ilişkiler geliştirin. 1. Korintliler 15:33 bize şöyle der. Aldanmayın, kötü arkadaşlıklar iyi huyu bozar der. Kutsal kitap, kötü insanların üzerimizde yapacağı etki konusunda uyarılarla doludur. Günahlı eylemlerde bulunanlarla zaman geçirmek bizim de aynı eylemlerle ayartılmamıza neden olacaktır. Etrafımızdaki insanların kişiliklerinden biz de etkileniriz. Bu nedenle Rabbi seven ve ona adanmış insanlarla birlikte olmak çok önemlidir. Kilisenizden size yardım edebilecek ve sizi teşvik edebilecek bir iki arkadaş bulmaya çalışın. Arkadaşlarınızdan sessiz zamanınız, eylemleriniz ve Tanrı'yla yürüyüşünüz konusunda sizi denetlemelerini isteyin. Aynı şeyi onlara yapmayı teklif edin. Bu, Rab İsa'yı kurtarıcıları olarak tanımayan bütün arkadaşlarınızı bırakmanız anlamına gelmez. Onlarla arkadaşlığınızı sürdürün ve onları sevmeye devam edin. Sadece onlara İsa'nın hayatınızı değiştirdiğini ve eskiden yaptığınız şeyleri yapamayacağınızı bildirin. Tanrı'dan size İsa'yı dostlarınızla paylaşma fırsatı vermesini isteyin.
5. Vaftiz olun. Birçok insan vaftiz konusunu yanlış anlar. Vaftiz sözcüğü suya batırma anlamına gelir. Vaftiz, Mesih'teki yeni imanınızı ve onu izleme konusundaki adanmışlığınızı herkesin önünde duyurmanın kutsal kitapa uygun yoludur. Suya batırılma eylemi Mesih'le birlikte gömülmeyi simgeler. Sudan çıkma eylemi ise Mesih'in dirilişini resmeder. Vaftiz olmak, kendinizi İsa'nın ölümü, gömülmesi ve dirilişiyle özdeşleştirmektir. Sizi kurtaran vaftiz değildir. Vaftiz günahlarınızı bağışlamaz. Vaftiz bir itaat adımıdır, kurtuluş için yalnızca Mesih'e iman ettiğinizi herkese ilan etmektir. Vaftiz önemlidir çünkü Mesih'e olan imanınızı ve ona olan bağlılığınızı açıkça ilan eden bir itaat adımıdır. Vaftiz olmaya hazırsanız bir önderle konuşmalısınız. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. İsa'ya iman ettim, şimdi ne olacak? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz.